Arkadaşlar merhaba. <clears throat> Öncelikle bir yasal uyarımızı yapalım. Biz de zaten sıkıntıya girmeyelim. Tek yapacağım şey bugün şirketlerin, analiz şirketlerinin sabahki yaptığı hisse al veya sat önerilerini yorumlamak. Hemen başlayalım hızlı bir şekilde borsa yetiştirsin. Şimdi tacirler yatırımda Asus'umuz var. İlk olarak hedefte şu şekilde gösterirsem Asus'u dün mükemmel bir çıkış yakalayarak yükselenini kırdı. Yükseleni zaten 19.06 civarlarındaydı. Şu anda 19.12'de kapattı. Yükseleni kırmış bir şekilde kapattı. Hedefi 20 lira olduğunu, stop loss'un ise 18 lira 37 kuruş olduğunu söylüyorlar. Yani buralarda bir stop loss belirlemişler. Hedefinin ise 20 lira olduğunu bugünlük söylüyorlar. Enerjisa'ya geçelim. Bu tacirler yatırımı bu arada. Enerjisa bir yükselen kanal içerisinde. Yükselen kanalda son günlerde şöyle göstereyim. Bir atak yaptıktan sonra yataya bağlamış. Yataya bağladıktan sonra 4 gün geçmiş. 4 gün yatayda gittikten sonra artık çok fazla bir sıkıştığı için şu yatayda yukarıya doğru bir kırılım bekleniyor teknik olarak. Bakalım 12.15 hedef olarak göstermişler. 12.15 dedikleri zaten bu kanalın hemen hafif bir üstü. Kafeine geçelim. Birazcık hızlı olalım, yetişmeyecek yoksa. Kafeinde şu şekilde gösterirsek, şöyle kapatalım. Bir yükselen kanal içerisindeymiş. Yükselen kanalı kırmış. Yükselen kanalı kırdıktan sonra onaya gelmiş. Onaydan sonra hafif bir yükseliş ve şu anda bu durumda 22-27 hedef göstermişler. 20 lira 75 kuruş stopudur demişler. Bakalım. 20 lira 75 kuruş şu kısım, şu kısma stop demişler. 22 lirada bir hedef göstermişler. Bakalım ne olacak. Pinsu'ya geçelim. Pınarsu. <clears throat> Pınarsu bir alçalan üçgen içerisinde <clears throat> dün güzel bir atak yaptı. Hedefleri 7.95'miş. Stopları da 7.41'miş. 7.95 şöyle gösterirsem şu seviyeler. Şurası güzel bir yani direnç seviyesi olmuş açıkçası bu alçalanda. O yüzden de muhtemelen stop loss'umuz ise 7.41. Yunsa'ya geçelim hızlıca. Çünkü daha çok fazla var.
Şöyle gösterirsem Yunsa'nın büyük grafiği bu şekilde bir <clears throat> takoz görünümü mevcut. Bir yükselen üçgen görünümü mevcut. Lakin son dönemlerde bir yataya alma, üçgeni küçültmüşüm bakın gördüğünüz gibi burada. Burada bir yataya alma mevcut. Dün burayı hafif bir denemiş. 16.31 demişler. 16.31 şu şekilde şöyle bu kısımlarda ne var diyecek olursanız ben size söyleyeyim, bu kısımlarda çok güzel bir direnç bölgesi mevcut açıkçası. Stop loss 14.85. <clears throat> Stop loss 14.85. Şöyle görürsek. Evet. Burası da güzel bir tabii ki direnç noktası açıkçası Yunsa için, ama geçtiği için direnç desteğe dönüşmüş olabilir. O şekilde düşünüyor olabilirler. Burayı da stop loss olarak koymuşlar açıkçası. Geçelim piramit menkul kıymetler. AŞ'nin en ünlülerine Akbank var. Akbank'ta herhangi bir analizim olmadı benim açıkçası. Şu şekilde bakacak olursak şuradan şöyle bir bayrak oluşumu mevcut. Görüyorsunuzdur belki bilenler birazcık analiz bilenler bilir. Buradan bunu kırmak üzere olduğunu görüyoruz. Eğer kırarsa bu bayrağın sapı kadar gitme potansiyeli var açıkçası. Ne demiş piramit menkul kıymetler? Hedefin 6.67 7.85 arası olduğunu söylemişler. Benim de dediğim gibi şunu buraya koyarsanız buralarda bir hedef belirlemek mümkün. Şişecam'a geçelim. Şişecam birazcık karışık açıkçası ama Şişecam son dönemlerde şu şekilde sileyim. Şişecam son dönemlerde yükselen kanalını aşağıya doğru kırıp tekrardan bir yükselen kanal oluşturmuş. Onun hemen bir altında bu yükselen kanal içi kadar genelde oluşturması gerekirdi. Fakat o kadar oluşturmamış. Bu da yükselen kanalın sonuna gelmiş bulunmakta. Şuradaki çizgimiz, direnç çizgimizi hemen hemen geçmiş denebilir aslında. Hatta hedef 7.40 7.65, stop loss seviyemiz 7.16 diye gözüküyor. Bence de mümkün. Türk Hava Yolları <clears throat> Türk Hava Yolları gördüğünüz gibi bir yükselen kanal içerisindeydi. Son günlerde uçuş haberinden dolayı şurada bir boşluk bıraktı. Onu kapattı. Dün güzel bir düşüş yaptı. Lakin bugün şu şekilde ben de iş yatırımın şey yaptığından baktığıma göre, yabancı oranları tablosundan baktığıma göre iş yatırımda Türk Hava Yolları'na yabancı payının çok fazla girdiğini bir önceki güne oranla, ya bunlar dünün bu arada, bir önceki güne oranla çok fazla yabancı yatırımcının girdiğini görüyoruz. Yaklaşık 1.79 puan değerlik bir yabancı yatırımcının girdiğini görüyoruz. O yüzden ben de birazcık umutluyum diyebilirim. Tuğçeli'ye bakalım. Şöyle. Tuğçeli'yi önceden de analiz etmiştim. Tuğçeli'nin bir alçalan üçgeni vardı. Alçalanını kırdı. Oradan sonra herhalde bir yataya bağladı. Şurada çizdiğimiz öyle şurada gözüküyordur belki. Bunu birazcık daha şöyle çizebiliriz. <clears throat> Nerede ya? Bu şekilde birazcık daha uzatabiliriz. Şu şekilde genelde bir kendisine direnç olan, kırıldığı anda da destek olan, kırıldığı anda da dirence dönüşen şöyle güzel bir çizgimiz var. O çizgiyle onun bir üstünde iki yükselenin kırdığı bir çizdiğim, çok önceden çizdiğim bir şey var. Bu ikisi arasında sıkışmış açıkçası. Yukarıyı da denemiş gün içinde, lakin hafif altında kapatmış. Önerilir 8.20 8.45 seviyeleri. Umuyoruz olur. Umuyoruz herkes kazanır. O şekilde söyleyeyim. Geçelim Ziraat Yatırım'ın teknik analiz bültenine. Agol denmiş. Anadolu Grup Holding. Anadolu Grup Holding yükselenin içerisinde 27.92 ile 28.00 arası satış demiş. <clears throat> 26.80'de zarar kes demiş. Bu şekilde buraya. Tümosan ve Toaşo. Tümosan uzunca bir yükselen içerisinde açıkçası tek küçük bir günlük bir analiz yapmadım ben ona uzun zamandır. Ama yine de kendini şöyle güzel bir, çok düzgün çizemedim, güzel bir yükselene bırakmış gibi gözüküyor.
Bu şekilde indikatör RSI'da hafif bir yukarı yönlü bir yönelim var. Parabolik SAR'la baktığımızda hisse alım bölgesinde duruyor açıkçası zaten. TOASO zaten ülkemizin güzide şirketlerinden bir tanesi. Buradan Ercüment hocama çok selamlar. Bir yükselen kanal içerisinde bir iniyor, bir alım fırsatı veriyor, bir yukarı çıkıyor, bir alım fırsatı veriyor, bir yukarı çıkıyor. Açıkçası ben bunu almak için 31.54 alım seviyelerini beklerken güzel bir öneriyle muhtemelen bir hacim görmüşlerdir. 33.80'i 34 lirayı yakalayacağını söylüyorlar. Bu da yaklaşık olarak şu kısımlar, şu yükselenin şurası olarak göze çarpıyor. Yatırım finansmanın teknik analizine baktığımızda Petkim, Göltaş ve Aksen. Çok da fazla yapmak istemiyorum. 7 dakika kaldı, yükleyeyim en azından. Belki gören görür, ben bu işi yapmıyorum ama bugün çekesim geldi içimden. Petkim bu şekilde bir bayrak mı dersiniz, flama mı dersiniz bilmiyorum artık. Şuradan şöyle çizdiğimizde bunun içerisinde <clears throat> 3.28, 3.32'ye kadar çıkacağını, Allah Allah, yanlış, tam yanlışını açmışım. <laughs> Yatırım finansmanın yanlışını açmışım, kusura bakmayın. Burayı hiç görmeyin hatta. En son olarak da bunu inceledik o zaman. Yatırım finansmanı bulamamışız. Bu şekilde sizin için bir tur daha bakayım ben. Finansman teknik bülten desek çıkabilir. Bugünün teknik bülteni. Evet, çıktı. Tamam. Yatırım finansmanda da şu şekilde arkadaşlar göstermem gerekirse, kusura bakmayın yanlışlığımdan dolayı. Günlük hisse al önerilerinde Tüpraş, Tofaş yine vardı. Tofaş'a bakmıştık. Enerjisa'ya bakmıştık. Emlak Konut, Gayrimenkul ve Tüpraş olarak gösteriyor. Emlak Konut'a hemen şuradan girelim. Emlak Konut bu şekilde bir yükselen içerisinde sıkışmış bir durumda. Umarız şuralara kadar çıkar. Burayı da kırar. Kırdıktan sonra bakalım. İlk hedefimiz açıkçası 2.22 direnç seviyeleri dedikleri gibi. Tofaş'a bakmıştık. Tüpraş'a bakalım hep beraber ve videomuzu sonlandıralım. Tüpraş çok güzel bir yükselen kanal içerisinde açıkçası. Bakın şöyle hiç bozmadan. Çok da güzel bir çizim mevcut kendisinde. Şu giriş kısmını çoktan çizdik.
Buradan çok güzel bir yükselen kanalda, yükselen kanalın destek seviyesinde açıkçası. Buradan şu şekilde şöyle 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 gitmesine, yani şu yukarıya döndü bir bugün çıkış yapması bekleniyormuş açıkçası yatırım finansman tarafından. Şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Unutmayın, hiçbir şekilde hisse al sat önerisi değildir. Sadece yatırım finansman şirketlerinin önerilerini inceledim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım abone olursunuz. Belki ileride bu şekilde videoların devamı gelir. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Umarım bir günlük karınız, herkesin karı cebinde olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.